Ne yapacağım şimdi?
Gidiyorsun işte, hepsi bu.
Daha hızlı gitmek istiyorum.
Bunun için daha erken değil mi?
Değil. Leyla otomobil sürmeyi öğrendi.
Öğreniyor desek şuna.
Aa, daha ne öğreneceğim ki? Belki de ülkemizin tarihine geçtim.
Tarihe mi?
Evet. Benden önce otomobil süren bir hanım olmuş mudur?
Olmuştur tabii.
Olmamıştır bence.
Bırak otomobili, uçak kullanan bile var. Sabiha Gökçen'i unutma. Ama benim tarihime geçtin. Direksiyonda gördüğüm ilk hanımsın.
Vites nasıl atılıyor?
Leyla dikkat et! Leyla direksiyonu çevir, yavaşla!
Fren hangisiydi?
Frene bas!
Hiç fena sayılmazdı değil mi?
Fena da laf mı? Sevindim. İstanbul'a alışıp dönmeyeceksin diye korkuyordum.
Hadi vites nasıl değiştiriliyor öğret.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört. Hızlı çevirmesene. Biraz yavaş ol.
Yavaş oluyorum zaten.
O zaman baştan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yavaş ol.
Benimle fabrikaya gelseydin.
Sonra gelirim. Şimdi sakızlı kurabiyelerden alacağım. Sonra Zeliş'e de uğrayacağım. Sonra...
Anladım anladım. Çok meşgulsün.
Nusret. Güzel bir geziydi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Aa, Hoş geldin.
Aa Leyla, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok özledik seni. Davete geleceksin değil mi?
Kaçırır mıyım?
Görüşürüz o vakit.
Hoşça kalın. Kolay gelsin.
Oo kızım Leyla, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ethem amca.
Ne zaman geldiniz?
Daha yeni geldim. Sakızlı kurabiyelerini o kadar özledim ki.
Gel kızım vereyim.
Çok güzel görünüyorlar.
Artık buradasınız değil mi?
Hı, buradayım.
Hmm, şöyle buyur.
Teşekkür ederim. Bundan da bir tane istiyorum. İstanbul'da bile böyle bir kurabiye yok.
Afiyet olsun kızım.
Ne kadar borcum?
Bu bizden kızım.
Teşekkür ederim.
Babana selam söyle.
Olur söylerim. Hayırlı işler.
İyi günler.
Ne işin var senin burada? Yoksa benim peşimden mi indin trenden?
Trenden inen herkese bunu mu soruyorsun? Aynı istasyonda inmiş olamaz mıyız?
Buna inanacağımı mı zannediyorsun? Peşimde dolaşıyorsun.
Kendini çok önemsiyorsun.
Derhal git buradan. Yoksa seni içeri attırırım. Sen benim kimin kızı olduğumu bilmiyorsun galiba.
Anlaşılan bayağı mühim birinin.
Niyetini biliyorum. Beni etkilemeye çalışıyorsun ama boşuna uğraşıyorsun. Başaramayacaksın.
Bunu isteseydim çoktan başarmıştım. Teşekkür ederim.